Hocam babaannemi sonunda kaybettik. 100 bin dolar miras kaldı ve ben bu parayı nasıl değerlendirebilirim hocam? Kriptoda 10x yapacak coin öner. Birincisi emrivaki konuşma kardeşim. İkincisi sen yani şu an o parayı büyük ihtimal girdiğin gibi eriteceksin. Yani senin zaten yaptığın o terbiyesizliği söylemiyorum. Senin bir akraban vefat etmiş orada. Hem yani nasıl insanlarsınız bilmiyorum. Ama senin yapman gereken, bak benim işlemlerimi kopyalayabilirsin. Copy trade yapıyoruz. Yani at o 100 bin doları mesela bir ay bekle. Atıyorum bak şu an canlı bir işlem gireyim hatta senin için. Şu an yani grafik şeyde bir kanalın içindeyiz. Hızlı bir şekilde evet bu tarz durumlarda buradan short'u açıyorsun. Aç buradan short'u. İzle bak burayı. Burayı izle. Senin için giriyorum bu işlemi. Öğretmek için. Tamam mı? Az bir şey yukarıya stop koyuyorsun. Tamam mı? Sonra keyfine bakıyorsun. Şöyle stopu biraz daha buraya çek. Oo bitti bak 3500 dolar. Bu kadar basit. Ohoho! Çöktü lan coin. Bu kadar basit. Sen bunun gibi 20 tane işlem bulsan 100 bin doların 1 milyon dolar olacak. Dolar milyoneri olabilirsin. En azından kadın yani kemikleri sızlamaz. Gerçekten üzücü bir olay senin bu yaptığın.